Ak Belediyeciliği.
Geldiniz, şeref verdiniz. Bugün güzel bir gün ve bugünün bu güzel günün açılış konuşmasını yapmak üzere.
2004'ten bugüne kadar hep şunu söyledik. İktidarla aynı dili konuşan belediye dedik. Herkesin ve birçok kimsenin hayır olamaz, yapamazlar dedikleri birçok projeyi AK Parti Bülent Arınç, AK Parti Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Hüseyin Tanrıverdi, AK Parti milletvekillerinin ve yönetimlerinin desteğiyle hepsini bir bir hayata geçirdik. İşte Irlama Spor Vadisi ve Rekreasyon Alanı. Toplam 300 dönüm alan, ne isterseniz var içinde. Hayır yapamazlar dedikleri 300 yataklı devlet hastanesini Sayın Başbakanımızın bir talimatıyla hayata geçirildi. 30 kilometre ileride MHP'li bir belediye var. Manisa'dan gelen dostlarımız var. Kendilerinin 5 yıllık döneminde kaç tane okul yapmışlar? Kaç tane öğrenci yurdu yapmışlar? Kaç tane cami yapmışlar? AK Parti ile ilgili, Serhat Orhan'la ilgili, arkadaşlarımızla ilgili ne yolsuzluk varsa mahkeme orada. 10 sene hiçbir mahkeme açmayacaksın, 3 ay kala dedikodu yapacaksın. Ispat edeceksin, edemezsen şerefsizsin. Büyükşehir yasasına Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi hayır dedi. Hatta bir adım daha ileri gitti Cumhuriyet Halk Partisi, konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Peki neticede ne oldu? Anayasa Mahkemesi reddetti. Ama şimdi hem CHP hem MHP Büyükşehir Belediye Başkanı olmak için dipleri düşüyor. Ne perhiz ne lahana turşusu. Size şunu söylüyorum. Bunların her türlü mecliste yaptıkları, halkın aleyhine hayır oyu verdikleri her şeyi bir bir açıklayacağız. Sevgili dostlar, Turgutlu'nun girişinde 4 yıldızlı otel yaptırmaya karar verdik. Belediyenin kasasından da bir kuruş harcamadan 30 yıl yap işlet devret. Mecliste oylamaya soktuk. Yine MHP ve CHP hayır oyu verdi. Ama biz oteli yaptırdık. İlk Ramazan'da Ülkü Ocakları o otelde iftar verdi. Biz sahadayız. Biz sahadayız. Biz baş pehlivanız. Karşımızda rakibimiz yok.